Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evimize doğru yola çıkacağız ama birazcık işten geç çıktığımız için havayı kararttık görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra bir de akşam yolculuğu yapalım. Ben akşam yolculuklarını da çok severim bu arada. Keyifli olur, eğlenceli olur. Yollar daha sakin tabii <laughs> mevkisine göre. Onun için abi ben e, akşam sürüşlerini de gerçekten çok seviyorum. Evet, bu arada öncelikli olarak videolara göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hani ben e, izlenmelerimin en azından sıfır açtığım bir kanal için böyle hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünmüyordum. Ne yalan söyleyeyim. Bundan dolayı da sizlere gerçekten çok teşekkür ederim öncelikli olarak. Ve tabii ki bundan dolayı da sizlere daha iyi içerikler üretmek için elimden geleni de yapacağımı tekrardan söylemek istedim buradan. Evet, bugünkü akşam sohbetimiz şununla alakalı olacak açıkçası. Ben abi kaska takılan bir insanım. Gerçekten kaska takılan, yani şöyle ki takılan. Abi ben çene açılır kask sevmiyorum. Bu konudaki sizin düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Ve yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Ayrıyetten de tabii bunun dışında neden çene açılır ve tamamen açık kaskları sevmediğimi de sizlere şimdi açıklayacağım. Arkadaşlar öncelikli olarak başımdan geçen ufak bir hadiseyi kısaca anlatmam lazım ki e, buradan yola çıkarken tezimde kendimi ne kadar haklı gösterdiğimi e, sizlere <laughs> en azından ispatlamaya çalışacağım. Ama tabii ki diyorum ya, herkesin düşüncesi bu konuda farklı. Şimdi ben Kefken'e gittim arkadaşlar. O zamanlar altımda şey vardı. Yalan olmasın. E, Joymax iki yüz elli vardı arkadaşlar. Joymax iki yüz elliden ben memnundum açıkçası. Yani hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamadım. Cayır cayır gidiyordum. Çanakkale tarafından almıştım hatta gidip falan filan derken bir gün Kefken'e arkadaşla bir arkçımla beraber yolculuğa çıktık. Bu yolculuk esnasında da e, Kefken'e vardık. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamadık. Ondan sonra tabii Kefken'de gezdik, tozduk, eğlendik, onu yaptık, bunu yaptık falan. Artık böyle dönüş yoluna geçme kararı aldığımızda E, motosiklete doğru geçtik. Hava ama arkadaşlar yaz olduğu için hani cayır cayır sıcak. Onu bir kere size söyleyebilirim. Deli bir sıcak vardı. Ondan sonra neyse bindik motosiklete arkadaşlar. Ondan sonra başladık gazı vermeye. Şimdi iki kişiyiz motorda, artçı var, ben öndeyim. Motor böyle bir kastırdı ilk başta, hani gitmiyor gibi. Bildiğiniz gitmiyor. Hani gazı veriyorsunuz ama bir şey sıkıştırıyor veya arkadan biri tutuyor, sizin gitmenizi engelliyor gibi bir durum söz konusu. Böyle abuk subuk bir durumla karşılaştım. Allah Allah dedim ya, ne oluyor falan filan. Sonra böyle bir açılır gibi oldu. Dedim herhalde iki kişi bindik, bir şey mi oldu ondan mı veya başka bir sıkıntım var, nedir ne değildir hiç, ama hiç Böyle frenle alakalı vesaire bilmem ne hiçbir şey aklıma gelmiyor. Neyse uzatmayalım. Kefken'den çıkmaya başladık yavaş yavaş. Motor ama hala sıkıştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve e, gittikçe yani kilometre yaptıkça, bu arada yavaş gidiyoruz tabii Kefken'in içerisinde olduğumuz için daha önce giden var mı bilmiyorum ama jandarmaya doğru ve e, balık bir şey vardı orada. Denizle, deniz ürünleri bilmem neleriyle alakalı bir de devletin bir binası vardı sağ tarafta, tam karşısında da jandarmanın yeri var. Diyorum ya, daha önceden gitmiş olan arkadaşlarım orayı çok net bir şekilde biliyorlardır. Onun önüne doğru yaklaşıyorum. O tam bahsettiğim balık zımbırtısının önüne doğru gelirken baktım artık gazı dibe kadar vurdum. Hani iyice çevirdim kolu ama motor gitmiyor, sıkıştırmaya devam ediyor. Dedim bu işte bir aksilik var, bu böyle olmaz. Bunda dedim başka bir sıkıntı var. Derken tabii ki sağ şeride geçeyim dedim. Arkamda arabalar var çünkü. Allah'tan yavaş gidiyoruz. Tam böyle sağ sinyali verdim. Sağa doğru atacağım kendimi. Arkadaşlar ön teker direkt olarak topraklı bölgeye gelir gelmez direkt kilitledi. Ve kilitlediği gibi de direkt benim, biz arkadaşla beraber laps yere. Artı hani yere düşmek mesele değil. <laughs> Bunu yaşadığımızda arkadaş tabii kendini motordan tam atamadı. O da ne olduğunu beklemediği için hani ne olacağını da bilmiyor. Direkt üstüme gelince hani ileriye doğru eğilince abi ben tabii kendimi kenara atamadım hiçbir şekilde ve ayağım motosikletin altında kaldı. E, orta sehpanın demirine takıldı ve bayağı bir derin kesik meydana geldi. Yani çok büyük bir şey mi? Biz alışık mıyız? Alışız, sıkıntı yok ama hani ne gerek var? Niye oldu bu falan filan. Şimdi bunu niye anlattım? Ben bu kazayı geçirdikten sonra arkadaşlar, yani kaza gözüyle bakmıyorum <laughs> gerçi ben buna ama biz bunu yaşadıktan sonra, bu olayı diyeyim daha doğrusu, yaşadıktan sonra ee, çene bölgemde, yani daha doğrusu alt diş bölgemde, alt dişlerimin olduğu kısımda böyle ince ince bir sızlama olmaya başladı. Hemen akabinde zaten onu hissediyordum. Şimdi ya ben burada açıkçası o olay gerçekleştiğinde hani vücut bazen kendini bir shutdown ediyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani o adrenalin patlaması dediğimiz mevzu var ya, acı hissetmiyorsunuz. Anlık olarak vücuda e, mili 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 saniyelerle, saniyelerle dolan ve bunun şey, ya şimdi bir şey diyeceğim de neyse ağzımı bozmak istemiyorum akşam akşam. Yani işte dedim ya arkadaşlar, bu yolu hem çok seviyorum hem de nefret ediyorum böyle arkadaşlar yüzünden. Yani sinyali verdim diye long diye en sol şeritten gördüğünüz gibi en sağ şeride atıverdi kendini. Neyse biz konumuza dönelim. Dediğim gibi arkadaşlar orada ben böyle e, bu mevzuyu yaşadıktan sonra aynı işte dişlerimde arıza bilmem ne ağrı mağrı falan derken bayağı bir sıkıntı düştüm. Şimdi ben buradaki o adrenalin patlamasıyla hani mili mili saniyelerle gerçekten vücuda bir anda yayılan bir e, hormondan bahsediyoruz. Onun sayesinde de acı hissetmiyoruz zaten, sizler de biliyorsunuz. Ondan sonra abi şimdi ben bunu yaşadım. Şimdi o an acaba ben diyorum ki hani şeyi anlamamış olabilir miyim? Hani yüzümü bir yere çarpmış olabilir miyim?
Şimdi düşünüyorum, hani kaska çarpmış olabilirim bir kere ama nereden çarptım? Motora çarpıp mı? Yere çarpmadığımı hatırlıyorum. Ha, ama yine o olayın heyecan anıyla nereye çarptığımı da görmemiş olabilirim. Nihayetinde benim direkt olarak belli ki çene kısmından aldığım bir darbe var abi. Ki bu ağrı meydana geldi. Alt diş bölgemde bir ağrı meydana geldi. Ben oraya bir darbe aldım. Ha, şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ne dedim? Açık kask. Ben hayatım boyunca kullanmadım. Kullanmam da. Şimdi orada bir açık kask olmuş olsaydı, ondan sonra altımda örnek veriyorum bir Vespa olsaydı, belki Vespa olsaydı, hani ben böyle bir duruma da düşmemiş olabilirdim. O da apayrı bir konu tabii ki ama hani oldu, yaşandı, etti, işte kafamda açık bir kask var arkadaşlar. Şimdi o açık kaskla ben bunu yaşayıp direkt olarak o darbeye maruz kalmış olsaydım ne olacaktı? Ben o çene bölgesinden direkt o darbeyi alacaktım. E alınca ne olacaktı? Doğal olarak oradan bir yaralanma durumu daha söz konusu olabilecekti. Yani kapalı kaskta alt diş bölgemin oraya bir e, sızlanma bindiyse e, orada bir hasar meydana geldi demektir. İşte o yüzden ben açıkçası motosiklet kullanırken ilk zaten ağırlıklı olarak ön arka fark etmez arkadaşlar. Yüksek süratlerde zaten Allah gecinden versin düştüğümüz zaman biliyorsunuz ki hani yerde yuvarlanma durumumuz söz konusu. E bunu yaşadığımız zaman zaten oradan e, her türlü hem kafamızın arka kısmı, yan kısmı, yani top gibi ayıptır <laughs> söylemesi, yerde yuvarlandığımız çoğu duruma maruz kalabiliyoruz. Ha, biz bazen düştüğümüz zaman elbette ki artık düşe kalka düşe kalka hani çıtır çıtır öğrendik nasıl düşeceğimizi, üç aşağı beş yukarı ne şekilde düşebiliriz, hangi pozisyonda ne, ama bunu her zaman yapamıyorsun. Sonuç itibariyle pistte yarışmıyorsun arkadaşım. Yani normal standart bir caddede e, motosiklet kullandığın için her an ne şekilde düşebileceğin belli değil. Ondan sebep abi ben kesinlikle yüz bölgesine alınabilecek bir darbeden dolayı açık kasklara tamamıyla karşı bir insanım. Bunun için ben sevmiyorum. Ha, yazın güzel mi? Kesinlikle güzel. E diyeceksiniz ki abi çene açılır al. Yavaş gittiğin zaman açarsın kaskın çenesini. Ondan sonra işte atıyorum gazlayacaksan veya normal bir ilerleme yapacaksan, trafiğe çıkacaksan da işte atıyorum kapatırsın. Abi yine aynı şey. Ben ne hikmetse hani Shoei de üretiyor, o da üretiyor, bu da üretiyor ama ee, dürüst konuşacağım. Açıkçası ben hani bunları tutan pimlerin o kadar çok şey yapabileceğini zannetmiyorum. Çok fazla hani koruma sağlayabileceğini zannetmiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Ha belki de koruyordur, bilmiyorum. Titanyumdan yapar, öyle yapar, böyle yapar, onu yapar, bunu yapar. O sağlamlığı elde eder. Bağlantılarını da çok sağlam yapar ama Yani arabayla bile kaza yaptığınızda şase yamuluyor arkadaşlar. Yani bunu, <laughs> bunu unutmamak lazım. Allah gecinden versin, ters bir düşüş açısıyla o çene direkt yere vurduğunda o pimlerden çatır çatır kırılabilir yani. Ondan dolayı ben çene açılır vesaire kask sevmiyorum. Ha şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere şimdi. Açıkçası e, bunu söylüyorum ama şu anda mesela üzerimde bir, yani daha doğrusu üzerimde derken kafamda bir çene açılır kask mevcut. Bunun da sebebi arkadaşımın zoruyla aldım. Hatta ve hatta çok para vermek istemedim. Çünkü daha <laughs> sonrasında değiştireceğimi bildiğim için N C R'nin ayıptır söylemesi iki bin iki bin beş yüz liralık bir kaskı var. Ha, ben açıkçası o kaska da o parayı vermezdim de. Çünkü daha evveliyatında Arai K, e, R X yedi V kullanıyordum. Isle of Man serisi. Ondan sonra onun evveliyatında Nolan N altmış dokuz. Onun dışında da A G V K üç S V Scorpion Exo bin. Hani bunlar kullandığım kasklardı. Onun için ben şimdi bu çene açılır kaskları da açıkçası değiştireceğim. Ve yine bir kapalı kask alacağım. Bu arada açıkçası şu aşamada hani, e, ileride ilerleyen zamanlarda bu motosikleti değiştiğim zaman zaten kaliteli bir e, kaska geçiş sağlayacağım. Ama ve lakin onun evveliyatında ben şunu soracağım sizlere. Hatta fikrinizi almak isterim. E, bana kask öneriniz var mı arkadaşlar? Siz olsanız mesela bana hangi kaskı önerirsiniz? Abi veya arkadaşım, dostum, hani şu kaskı öneririm, bu kaskı kullanabilirsin, gayet güzel bir kask. Ondan sonra e, bu gerçekten seni tatmin eder, mutlu eder mi diyorsunuz derseniz de kesinlikle paylaşın. Yorumlar kısmında mutlaka onları da değerlendireceğim. Hatta içlerinden bir tanesini seçtiğim takdirde de bunun vlogunu atacağım. Ee, en çok istenilen, almamı istenilen kask buydu ve almaya gidiyoruz diye de bir videosunu mutlaka çekerim. Bunun dışında da sizin kask düşünceleriniz benim söylediklerime aykırı mı yoksa aynı fikirde misiniz? Bunları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bu videoya son veriyorum. Vermeden önce kanala abone olmayı, bu videoya bir beğeni atmayı ve bildirimleri açarak daha ileride gelecek videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.